Geçtiğimiz günlerde bir çocuğun çikolatalı ekmekle kahvaltı yapmasına izin verilmemesi tartışmaları yeniden alevlendirdi. Kreş personelinin bu tür yiyeceklerin çok sağlıksız olduğu ve kurallara aykırı olduğu gerekçesiyle aileyi azarlaması birçok ebeveynin tepkisini çekti. Konuyla ilgili TikTok'ta paylaşılan bir video kısa sürede viral oldu. Videoya yapılan yorumlarda, kimsenin bana çocuklarımın ne yemesi gerektiğini söylemesine izin vermeyeceğim gibi ifadeler dikkat çekti. Benzer bir olay geçen sonbaharda da yaşanmıştı. O dönemde bir annenin üç yaşındaki oğlunun kahvaltı yapmasının yasaklandığını belirtmesi büyük tepki toplamıştı. Annenin açıklamasına göre çocuğun yemeği sağlıksız bulunmuştu. Kreşlerdeki bu yaklaşım bazı ebeveynler tarafından aşırı müdahaleci olarak değerlendirilirken, diğer yandan çocuklukta sağlıklı beslenme alışkanlıklarının kazanılması gerektiğini savunan bir kesim de bulunuyor. Uzmanlar, çocukların az şeker tüketmesinin sağlık açısından önemli olduğunu ve erken yaşta edinilen kötü beslenme alışkanlıklarının ileride obezite gibi sorunlara yol açabileceğini belirtiyor.